Arkadaşlar merhaba. Aselsan'ın bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre ve bir önceki çeyreğe göre de bir hayli uzamış. Bu pek hoşumuza giden bir şey değil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet, hep açık varmış. Şu anda bu açık bir önceki çeyrek bir milyar dört yüz otuz bir milyondan iki milyar iki yüz altmış üç milyona yükselmiş. Ee, reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda yükselmiş. Çok ciddi bir açık değil arkadaşlar. Öz kaynakların yüzde bir nokta kırk dördü kadar ama e, açık var sonuçta. Ve açık da bir önceki çeyreğe göre artmış. Borçluluk bakacağız. Borçluluklar ne olmuş? Evet, borç on yedi milyar üç yüz doksan altı milyondan on dokuz milyar dokuz yüz seksen iki milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da öz kaynakların yüzde on bir nokta üçünden on iki nokta sekizine hafif bir yükseliş olmuş. Çok büyük bir oran mı? Yok değil arkadaşlar. Yani ASELSAN gibi bir şirket için, ben normal şirketler için yüzde elli ama ASELSAN için yüzde yüzü bile e, makul görürüm. Yani onu da söyleyeyim. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları nasılmış? Evet, nakit akışlarında hala bir problem yok. Ancak bir önceki çeyrekten oldukça aşağı bir performans göstermiş. Şu anda açık yok ama sanki açıkta oluşmaya başlayacak böyle giderse. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan yok arkadaşlar. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Elbette ham madde falan almıştır ama hani fabrika, işte makine falan, tesisat e, rutin dışına çıkmamış. Normalde her zaman böyle bir çıkış oluyor. E, böyle bir çıkış olmuş. Stoklar çeyreklikte yüzde iki nokta yetmiş bir oranında azalmış. Net yabancı para pozisyonuna bakalım. Bir önceki çeyrek yirmi yedi milyar sekiz yüz otuz iki milyon kasada para varmış. Şu anda bu oran azalmış on üç milyar üç yüz seksen yedi milyona. O da öz kaynakların yüzde sekiz nokta beşine denk geliyor. Dolayısıyla e, büyük bir para değil. Dövizin yukarı gidişi e, cüzi bir olumlu etkisi olur arkadaşlar. Çok fazla ciddi bir etkisi olmaz. Evet, etkinlikler e, yüz üzerinden elli beş öyle söyleyeyim. Yani fena değil. E, İnşallah bir sonraki çeyrekte bozulmaz. E, sıra geldi faaliyetler arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Evvela şu gördüğünüz sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlara bakarsak bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyrekteki performansını gösteriyor. Yani dokuza bakarsak örneğin mesela dokuzda ne olmuş? Bak burada dokuzda kırk altı nokta altıdan hasılat yirmi iki sıfır dörde gerilemiş. yüzde elli nokta altı gerilemiş. Gördüğünüz gibi son dört çeyrek e, gerileme devam ediyor arkadaşlar, değil mi?
Ee, bu da pek iyi bir şey değil. Biraz toparlasa da, yani bu çeyrek gerileme biraz azalsa da gerilemenin hızı, ama hala gerileme devam ediyor arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde on altı nokta kırk bir hasılat yaparken şu anda bu oran on altı on dört altmış altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek kırk yedi seksenmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Bakalım FAVÖK ne olmuş? FAVÖK üç altmış sekizden üç otuz bire gerilemiş. Bir önceki çeyrek on iki yetmiş ikiymiş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kar bir elli dörtten bir kırk yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrek yedi otuz dokuzmuş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl e, bu zamanlar yüzde yirmi dört nokta dokuz oranında küçülmüş. Ancak şu anda bir nokta on dört oranında e, pozitif olmuş. Yani geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrek yirmi dört kırk altıdan oldukça kötü bir performans olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar, geçen yıl bu zamanlar iki yüz on dört nokta beşten üç yüz otuz nokta bire yükselmiş. Bir önceki çeyrek üç yüz yirmi altıymış. Dolayısıyla geçen senekinden iyi, bir öncekinden de iyi olmuş sevgili arkadaşlar. Tarihsel çarpanlara cari çarpanlara kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı altı on sekizmiş. Şu anda otuz yedi seksen altı, en düşüğünün altı nokta on üç katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir altmış yedi. Şu anda üç yetmiş sekiz. O da en düşüğünün iki nokta yirmi altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on yetmiş dokuz ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun iki otuzu geçmemesi lazım. Ee, burada da bir e, yükseklik var. Halka açıklık oranı yirmi beş seksen ama onun tamamını almak için gereken para yüz elli iki e, milyar arkadaşlar. O da az bir para değil. Dolayısıyla cambazlar burada küçük cambazlar. İp oynatamaz ama büyük oyuncular, e, onların da güçleri var arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak bir yıl önce şöyle zirve fiyatı yüz kırk bir nokta sekizmiş arkadaşlar. Zirvesinden yüzde sekiz nokta on dört aşağıda. Bir yıl önce elli dokuz altmışmış. Oradan alan yüz on yedi para kazanmış. Buradan alan para kazanmış. Buradan alan para kazanmış. Buradan alan, yani son çeyrek hariç nereden alırsa alsın yatırımcı gerçekten para kazanmış. Öyle söyleyeyim. Ama bu son çeyrekte bilanço geldiğinde yüz otuz yedi kırkmış. Oradan beş nokta otuz üç aşağı gerilemiş arkadaşlar. Bu son çeyrek hariç dediğim gibi. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri, çarpanları anlattık. Şimdi sıra geldi şirkete değer biçmeye. Bu soyut bir kavram, somut bir kavram değil. Getiriler üzerinden değer biçeceğiz.
Şimdi şirketin birim başına düşen öz kaynağı otuz dört otuz altı, onu da yüzde üç yüz otuz büyütürsek, yani her şey böyle giderse, hani bilmiyoruz ya, böyle giderse sevgili arkadaşlar bir yıl sonra kazancınız bu şirkette yüz on üç lira kırk dört kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? yüz yirmi dokuz seksen. Bunu faizle kullandığınızda altmış bir lira gelir elde edeceksiniz. Dolayısıyla şu anki performansla şirket alternatif getiri gelmiş. Hatta iki yüz kırk liraya kadar da olabiliyormuş. Bakın, değil mi? Ancak bu bilanço ne oldu? Geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil, geleceğe satın alırız ve gelecekle ilgili simülasyon yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bu simülasyonu? Kafamızdan mı? Hayır. E, elimizde veriler var. Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunlardan faydalanarak geleceği simüle edeceğiz. Siz de bunları yapın, Excel'e işleyin. Sonra komut verin, Excel sizin adınıza tahminlerde bulunur. Sizin kafanız e, karıştıracak işlem yapmanıza gerek yok. Şimdi evvel bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız? Ben kırk on yedi defter değeri tahmin etmişim. Benim beklentimden yüzde on dört nokta dört aşağıda bir performans göstermiş. Gerçekleşen otuz dört kırk altı olmuş. Ben de yanılmışım arkadaşlar. Çünkü yüzde onu geçince yanılmışım diyorum. Şimdi defter değeri otuz dört kırk altı, ben otuz dokuz altmış altı e, bekliyorum. Ancak öz kaynak büyümesi çeyreklik seksen üç elliden on beş kırka gerileyecekmiş arkadaşlar. Böyle bir öngörüde bulunmuş Excel. Dolayısıyla fiyat yüz yirmi dokuz seksen, benim bulduğum değer elli dört doksan sekiz. Bunun içinde de seksen sekiz günlük faiz var ve anlık değerim kırk lira yirmi bir kuruş. Buraya kadar düşecek mi diyorsun? Öyle bir şey söylemiyorum. Buraya kadar düşer, yok buradan beş yüze gitmez. Değil mi? Bunlar benim bileceğim şeyler değil. Sevgili arkadaşlar. Ben hiçbir şeyde yukarı gitmez demem. Bakın onu size söyleyeyim yani. Gider, ben etmez derim. Gitmez demem. Birincisi bu. İkincisi fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Hiç ilgilenmiyorum. Ben değerle ilgileniyorum arkadaşlar. Fiyatı kim ilgileniyor? Trader. Trader de bilanço ile ilgilenmiyor. Değerle ilgilenmiyor. O fiyatla ilgileniyor. Çekiyor çizgiyi. A bura destek, A bura direnç, A bura estek, A bura köstek diyor. Sevgili arkadaşlar, alım satım yapıyor. Ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz değer alıp satıyoruz. Değer. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımda olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum arkadaşlar.
Bu kadar. Dolayısıyla bir değer yatırımcısı değerin üstünde hiçbir mal almaz. Ben de almam. Pahalı. Ucuz değil bana göre. Çok pahalı. Çok. Yani bu mal bu paraları yapmaz. Eğer simülasyon doğruysa yüzde on beş falan büyüyecekse bir çeyreklikte hiç kimse kusura bakmasın. otuz dört lira otuz altı kuruş varlığı sen yüzde on beş nokta kırk oranda çoğaltırsan seksen sekiz gün sonra sana vereceği kazanç beş lira on kuruş olacak. Ama bunun için ne veriyoruz? yüz yirmi dokuz lira. Bunu da faize koyduğumuzda kazancın on dört lira yetmiş bir kuruş, şirketin kazancının neredeyse üç katı. İşte bu nedenle yatırım için doğru zaman, doğru karar değil arkadaşlar. Bunun için. E, paramızı faize mi yatıralım? Ben öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey söyledim mi? Faize yatırmak zorunda değilsin. Ama uçuk kaçık fiyatı gerçek, gerçek dışı oluşan şirketlere de yatırım yapma. Git daha ucuz daha cazip şirket var. Değerinin çok altında olan şirketler var. Oraya yap. Bu şu anda değer yatırım açısından uygun değil. Ama sen büyümeyi on beş değil de otuz hesaplarsın, o farklı bir şey. Ee, ya veyahut da ne bileyim senin ölçü birimin farklıdır. Faizle ölçmezsin, başka bir şeyle ölçersin. O da senin bileceğin iş. Benim burada amacım fiyatla ilgili herhangi bir tahminde bulunmak değil, size bir bakış açısı kazandırmak sevgili arkadaşlar. Herhangi bir şirketin getirisiyle alternatif getiriyi ölçüp şirkete nasıl değer biçeriz, hangi yatırım tarzı bize daha uygundur e, diye onu anlatmaya çalışıyorum. Maalesef olmamış, olmamış, olmamış diyeceğim. Daha önce de çok olmamış dedim ama yukarı gitti. Yine de yukarı gidebilir. Hiç bu konuda iddialı değilim. Aselsan düşecek diye. Bilmiyorum. Buradan yukarıda tepki verebilir. Hiç umurumda da değil. Onu da söyleyeyim. Bize uçmuş kaçmışlar değil. E, fiyatları cazip olanlar para kazandıracak. Onu size söyleyeyim yani. Arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.